Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle enfes etli nohut yemeği yapacağız. Bunun için tencereme 5-6 yemek kaşığı kadar sıvı yağı alıyorum. Üzerine bir adet doğranmış soğanımı ilave ediyorum. Ve hafif pembeleşene kadar kavuruyorum. Soğanlarım kavruldu. 2 yemek kaşığı salçamı üzerine alıyorum. Ve biraz salça ile kavurma işlemine devam ediyorum. Salçamı da kavurduktan sonra dün geceden ıslatmış olduğum nohutumu haşladım. 1 su bardağı haşlanmış nohut ilave ediyorum. Kuşbaşı doğranmış 250 gram etimi de ekliyorum. Etimi de haşladım. Şöyle bir kere döndürelim. Ve üzerine 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. 1 çay kaşığı acı biber. Bunları da ekledikten sonra ben haşlamış olduğum suyumu kullanacağım. Et suyunu içerisine alıyorum. Ve sıcak suyumdan da ekliyorum. Yaklaşık 5 su bardağı su eklemiş oluyoruz. Ve şimdi yemeğimizin kapağını kapatalım. Kaynaması için bırakalım. Evet, yemeğimiz 15 dakika boyunca kaynadı ve pişti. Enfes et suyunu da kattığımız için lezzeti harika olmuş. Afiyet olsun.